Sevgili yaylar, bu hafta senin için özdeğer, maddi, manevi, güven ve kendini kanıtlama haftası. Uzun süredir ben yeterli miyim sorusunu içinde taşıyor olabilirsin. Gökyüzü artık sana net bir cevap veriyor. Evet, fazlasıyla yeterlisin. Bu hafta kendi değerini başkalarının onayına göre ölçmeye bırakıyorsun. Hafta boyunca maddi konular, sahip oldukların, emek, karşılık dengesi, özgüven temaları ön planda. Bir süredir verdiğin emeğin karşılığını alamadığını düşünüyorsan, bu hafta bunun nedenlerini net şekilde görüyorsun. Özellikle hafta ortasında ben daha iyisini hak ediyorum düşüncesi çok netleşebilir. Bu bir isyan değil, öz farkındalık. İlişkisi olan yaylar bu hafta ilişkilerde değer görmekten çok ilgi, emek ve güven konularında beklentilerin artabilir. Partneri seni gerçekten takdir ediyor mu? Yoksa bunu varsayıyor mu? Bu sorunun cevabı bu hafta davranışlarında saklı olacak. Tavsiye: değerini kanıtlamaya çalışma, zaten belli. Bekar yaylar, bu hafta aşk konusunda seçiciliğin artıyor. Seni aşağı çeken, belirsiz bırakan, net olmayan kimseye tahammülün yok. Geçmişten biri tekrar gündeme gelebilir ama bu kez sen çok daha net bir noktadasın. Yeni tanışmalar mümkün, özellikle iş ya da para bağlantılı ortamlarda. Kalbin benimle aynı değeri paylaşan biri gelsin diyor. İş hayatında bu hafta maddi konular ön planda. Zam, prim, yeni kazançlar kapıları, ek gelir fikirleri gündeme gelebilir. Bir konuşma yapman gerekebilir. Hakkını istemekten çekinme. Bu hafta değer temalı konuşmalar uzun vadede çok şey değiştirebilir. Maddi anlamda beklenen bir ödeme, küçük ama sevindiren bir kazanç, yeni bir fikir seni motive edebilir. Ancak harcamalarda aşağıya, aşırıya kaçmamaya dikkat et. Kazandığın korumak sana kadar, sana kazanmak kadar önemli. Bu hafta yaylar için ruhsal tema, özgüvenin yeniden inşası. Kendine inanma, kendini yargılamaya bırakma. Ben buyum deme hali çok güçlü. Doğada vakit geçirmek, yürüyüşler, temiz hava sana çok iyi gelir. Haftanın sizlere mesajı. Kendi değerimi biliyorum. Kimseye isabet etmek zorunda değilim. Sevgili yay, bu hafta aldığın farkındalıklar iki bin yirmi altıya daha sağlam bir duruşla girmeni sağlayacak.